2050 yılıydı ve dünya 21. yüzyılın başından bu yana çok değişti. Teknoloji katlanarak ilerlemişti ve insanların iş yapma biçimleri devrim yaratmıştı. Zamanın en başarılı iş adamlarına vizyonerler olarak saygı duyuldu ve tavsiyeleri dünyanın her yerindeki insanlar tarafından arandı. Bu iş adamlarından biri de yapay zeka alanında servet yapmış milyarder bir girişimci olan John'du. Yenilikçi fikirleri ve risk almaya istekli olmasıyla tanınıyordu ve birçok genç girişimciye akıl hocası oldu. Bir gün bir grup hevesli iş adamı ve kadına bir konuşma yapıyordu ve bilgeliğinin bir kısmını onlarla paylaştı. Dedi ki, iş dünyasında başarı, başkalarının göremediği şeyleri görmekle ilgilidir. Risk almakla ve başarısızlığa istekli olmakla ilgilidir. Ama aynı zamanda kayıplarınızı ne zaman azaltıp devam edeceğinizi bilmekle de ilgilidir. Birçok insan iş hayatında başarının doğru kararlar vermekle ilgili olduğunu düşünür. Ama gerçek şu ki, doğru ya da yanlış karar yoktur. Verdiğiniz her kararın hem olumlu hem de olumsuz sonuçları olacaktır. İşe yarasın. Kendinizi ikinci kez tahmin ederek veya geçmiş kararlardan pişmanlık duyarak zaman kaybetmeyin. Onlardan öğrenin ve ilerleyin. Unutulmaması gereken bir diğer önemli şey de başarının sadece para kazanmakla ilgili olmadığıdır. Önemli olan dünya üzerinde olumlu bir etki yaratmaktır. Yalnızca kâra odaklanırsanız büyük resmi kaçırırsınız. Bu yüzden hepinize tavsiyem şu: tutkunuzun peşinden gidin, risk alın, hatalarınızdan ders alın ve her zaman dünya üzerinde olumlu bir etki yaratmayı unutmayın. Bunu yaparsanız başarı doğal olarak gelecektir. Genç girişimciler John'un tavsiyelerini dinlediler ve onun gelecek vizyonundan ilham aldılar. Modern çağın zorluklarını üstlenmeye ve dünya üzerinde olumlu bir etki yaratmaya hazır yeni bir amaç duygusuyla dünyaya açıldılar.